Haritada numaralandırılmış ülkelerin izlediği nüfus politikaları aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Bunu yorumlamak için bu ülkelerin hangi ülkeler olduğuna bakalım. Bir numarada arkadaşlar Meksika'yı görmekteyiz. 2 numaralı ülkemiz ise Hindistan olarak bulunan kısımda değerlendirilebilir. Bunun yanında Avustralya'nın 3 numarada bulunduğunu da söylemek gerekiyor. Peki burada baktığımızda özellikle nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politikanın nerede uygulandığını söylesek daha çok gelişmiş ülkelerdi. Burada Avustralya'yı dikkate almak gerekiyor. Bunun yanında arkadaşlar nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikanın Hindistan'da uygulandığını söyleyebiliriz. Ki bu da 2 olması gerekiyor. O zaman bunu da eledik. Yani geriye ne kaldı arkadaşlar? B kaldı. Meksika için ise nüfusun niteliğini iyileştirmeye yönelik bir politika izlediğini söyleyebiliriz. Neydi? Sağlık, eğitim gibi alanlarda iyileştirme ve özellikle insanın daha donanımlı bir hale gelmesini sağlama amacıyla bu politikalar uygulanıyordu. Yine üçüncü olarak bunu söyleyebiliriz Meksika adına. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda verilen şehir ve bu şehirde en fazla gelişen fonksiyon eşleştirmelerin hangisi yanlıştır? Kalkuta burada liman fonksiyonu ön plana çıkan bir kentimizdir. Lhasa özellikle Çin'de dini özelliğiyle öne çıkan başka bir şehrimizdir. Pittsburgh maden şehri olarak dikkate alınmaktadır. Miami için turizm dikkate alınabilir. Kiruna ise kültür değil arkadaşlar. İsveç'te bulunan madencilikle öne çıkmış bir kenttir. O yüzden yanlış eşleştirilmiş. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de nüfusun 1923'ten günümüze kadar hareketliliğinden faydalanılarak 2023, 2050 ve 2075 yıllarına ait bazı tahminler yapılmakta ve oluşabilecek sorunlara karşı tedbirler alınmaktadır. Buna göre 2050 yılındaki Türkiye nüfusu ile ilgili aşağıdaki tahminlerden hangisi yanlıştır? Türkiye nüfusu artmaya devam edecek ancak nüfus artış hızı azalacaktır. Bu tahminlerden birisidir. Doğum ve ölüm oranlarında azalma meydana gelecektir ki artış hızımız düşüyor. Ölüm oranları sağlık hizmetlerinin gelişmesine, ortalama yaşam süresinin uzamasıyla alakalı olacaktır. Şehirlerde yaşayanların oranı daha da artacaktır ki artmaya devam ediyor. Birincil ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı artacaktır denmiş. Birincil ekonomik faaliyetler arkadaşlar tarım, hayvancılık, ormancılık gibi faaliyetler. Ki Türkiye'de şu an hizmet ve sanayide bir artış var. O yüzden bu doğru bir tahmin olamaz. D şıkkı yanlış oldu. Toplam nüfus içerisinde yaşlı nüfus oranı artacak, genç nüfus oranı giderek azalıyor. O yüzden doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyelim.
Aşağıdakilerden hangisi bir bölgedeki sosyal ve kültürel yapının değişmesini daha az etkiler? Tabii hepsi etkiliyor ama daha az etkileyeni burada bulmak gerekiyor. Fuar, alışveriş merkezlerinin kurulması arkadaşlar burada sosyo-kültürel yapının değişmesinde önemli bir etkendir ki orada etkileşim daha da artıyor. Organize sanayi bölgesinin kurulması, sanayinin gelişmesi ki buna bağlı olarak birçok gelişimin görülmesi yine sosyo-kültürel yapıda önemli bir değişikliğe sebep oluyor. Örneğin bir yerde sanayinin gelişmediğini düşünürsek, kırsal kesimi düşünürsek, bir de sanayinin geliştiği bir yeri düşünürsek aradaki sosyo-kültürel durumu, yaşam tarzlarını tabii kıyaslayabilirsiniz. Besi hayvancılığına yönelik tesislerin kurulması sosyo-kültürel yapıda bir organize sanayi bölgesi, fuar ya da turizm, üniversite gibi çok etkili değil arkadaşlar. O yüzden burada doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Aşağıdaki tabloda ekonomideki değişim unsurları zamana göre karşılaştırılmıştır. Buna göre tabloda numaralanmış karşılaştırmalardan hangileri yanlıştır? Değişim unsuruna baktığımızda teknolojiyi belirleyen faktör, eski ekonomi makineleşme, yeni ekonomi dijitalleşme ki teknolojiyi daha iyi kullanarak dijital ortama geçtiğimizi söyleyebiliriz. Burada yanlış bir karşılaştırma yok. Beşeri sermaye, müşteri odaklı, üretim odaklı ki baktığımızda eskide üretim olabilir ama şu anki müşteri odaklı bir durumda karşımıza çıkıyor. Burada yanlış bir eşleştirme söz konusu. Üretim ve rekabet alanı global, ulusal demiş ki eskiden ulusal ama şu an global, dünyayı kapsayan bir şekilde. O yüzden bu kısımda yanlış eşleştirilmiş. Sektörel yapı, tarım ve sanayi daha önceden ağırlıklıydı. Şu an hizmet daha ağırlıklı arkadaşlar. Hizmet sektörü daha da gelişme gösterdi. Burada yanlış eşleştirilen kısımların 2 ve 3 ya da karşılaştırmaların hangileri yanlış dediği için 2 ve 3'ün yanlış olduğunu, C şıkkının doğru cevap olduğunu söyleyelim. Serhan Bey yaz tatilinde sakin şehir unvanına sahip bir ilçeye giderek 10 gün kalmıştır. Buna göre Serhan Bey yaz tatilinde aşağıdakilerin hangisinde karşılaşmamıştır? Sosyal uyum içerisinde yaşayan halk yine oranın kültürünü yansıtan bazı özelliklerle karşılaşacaktır. Turizm, tarım ve sanatkarlara yönelik politikaların uygulanması ki burada biliyorsunuz ki sürdürülebilir projeler. Bunun yanında orada yenilenebilir kaynakları kullanma gibi durumlar söz konusu. Misafirperver yerel halk ile karşılaşmıştır. Şehir içi yoğun trafik olmaz arkadaşlar. Bu alanlarda trafik sorununun yaşanmaması gerekiyor. Yerel yemekler ki özellikle zanaatkarlara verilen önem bu fast foodların yerine daha çok oradaki lokanta tarzı yerlerin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ki sakin şehirlerde trafik sorununun olmaması gerekiyor. O yüzden doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyelim.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya eyaletinde bulunan San Jose Vadisi eskiden meyve ve bal üretilen bir yöreydi. 1891 yılında Stanford Üniversitesi açıldı. Bu üniversiteden mezun olan öğrenciler bilgisayar, fotoğrafçılık ve elektronik alanlarında çalışmaya başladı. Çok sayıda yazılım şirketi bu gençlerden faydalanmak için San Jose Vadisi'ne yatırım yaptı ve Silikon Vadisi'nin temelleri atıldı. Günümüzde Silikon Vadisi donanım, yazılım ve genel ağ merkezi haline geldi. Buna göre San Jose Vadisi faaliyetlerinden hangilerinin gelişmesiyle Silikon Vadisi haline gelmiştir? Burada arkadaşlar özellikle bilgisayar kısmında da baktığımızda donanım, yazılım gibi durumların öne çıktığını görmekteyiz. O yüzden bu kısımda üniversitenin de birlikte buradaki katkısını unutmamak gerekiyor. Eğitim ve buna bağlı olarak teknolojik gelişmelerin burada yaşandığını söylemek mümkündür. O yüzden doğru cevabımızın 3 ve 4 E şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Bazı gelişmiş ve sanayileşmiş ülkelerde kaynakların tüketimi, doğal kaynakların tüketimi daha fazla olabilmektedir. Buna göre haritada gösterilen taralı alanların hangilerinde doğal kaynak tüketimi daha fazladır? Özellikle bir numarayla gösterilen Avrupa, sanayileşme ile birlikte oradaki doğal kaynakların tüketimi daha fazla olmuştur. Yine Çin'de de aynı durum geçerli olmaktadır. O yüzden doğru cevabımızın 1 ve 2 olduğunu söyleyebiliriz. A şıkkı doğru cevabımız oldu. 3 ve 4'te ise Şili ve yine baktığımızda Afrika'nın batısındaki ülkeler ya da Afrika'nın genelinde biliyorsunuz ki bu tür kısımda sanayileşmenin olmaması doğal kaynak tüketiminin 1 ve 2'ye göre daha az olduğunu bize göstermektedir. A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Haritada numaralanmış ülkelerden hangileri zengin doğal kaynakları, bilgi birikimi, teknoloji ve sermayeyi doğru kullanarak gelişmiştir? Tabi diğerlerine kıyasla bunu yaptığımızda arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri zaten bunlar arasında en gelişmişi diyebiliriz. O yüzden 1'i almamız gerekiyor. 3 şıkkımız gitti. C ve D, E seçeneklerini eledik. Bunun yanında 2 ve 3 gelişmemiş ülkeler için geçerli olacak örneklerdir. Tabi 4 numara için Güney Afrika Cumhuriyeti, başka ülkelerin tabi etkisi de var burada ama sonuç olarak 3 ve 2'ye göre daha gelişmiş diyebiliriz. O yüzden burada doğru cevabın 1 ve 4 yani B şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Aşağıda dünya genelinde en fazla nükleer santrale sahip ülkeler ve bu ülkelerin sahip oldukları nükleer santral sayıları verilmiştir. Amerika Birleşik Devletleri 104, Fransa 58, Japonya 50, Rusya 33, Güney Kore 23, Kanada 20. Yalnızca bu bilgilere bakarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? ABD'deki elektrik üretimi Fransa ve Japonya'nın toplamından azdır ki burada sadece nükleer santralle üretim yapmıyoruz arkadaşlar. Birçok enerji kaynağımız ve santralimiz olabiliyor. O yüzden bunu yalnızca bu tablodan çıkartamayız. Doğal kaynak bakımından fakir olan ülkelerde nükleer santral sayısı fazladır. Doğal kaynaklarla ilgili bir bilgi verilmediği için bu tablodan doğal kaynaklara ulaşamayız.
Enerji tüketiminin az olduğu ülkelerde nükleer santral sayısı fazladır demiş ki biz burada enerji tüketimini kıyaslayamayız. Hatta enerji üretiminin genelini kıyaslayamayız. Sadece nükleer santral sayısı verilmiş. Gelişmiş ülkeler nükleer santral kullanarak enerji üretmektedir ki bu ülkelerin gelişmiş olduğunu dikkate alırsak bunlarla üretim yapıyor ya da nükleer santrallerde üretim yine yapılıyor. Fosil yakıtın az olduğu ülkeler ki fosil yakıtlarla ilgili bir kıyaslama yapamayız. Çünkü taş kömürü, linyit, petrol, doğal gaz burada verilmemiş arkadaşlar. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki haritada Türkiye'de bulunan bazı doğal kaynakların yerleri gösterilmiştir. Bu doğal kaynaklardan hangisinin yeri yanlış gösterilmiştir? Çanakkale'de rüzgar enerjisini görmekteyiz ki önemli rüzgar üretim alanlarının, rüzgarla elektrik üretim alanlarından birisi. Denizli ve Aydın çevresinde jeotermal sıcak su kaynakları ve buna bağlı üretimi görmekteyiz. Örneğin Denizli Sarayköy Türkiye'nin ilk jeotermal santralini oluşturuyor. Bunun yanında ormana dayalı sanayiler de burada doğal kaynaklar kısmında da ormanı dikkate alabiliriz. Bu da gelişmiş Batı Karadeniz, hatta en fazla geliştiği yer olarak söylenebilir. Bunun yanında Batman ve çevresi Güneydoğu Anadolu petrol kısmında doğal kaynaklar bakımından Türkiye için daha zengin olan alandır. Ama taş kömürü yataklarını biz Batı Karadeniz'de Zonguldak çevresi, Kozlu mesela iyi örneklerden birisi. Bu alanda görmekteyiz. Yani bunun Batı Karadeniz'de Zonguldak çevresinde bulunması gerekiyordu. O yüzden taş kömürü burada yanlış olarak eşleştirilmiş. D şıkkı doğru cevabımız oldu.